Cizgomix ekranlarında bilimsel bir videoda tekrar birlikteyiz. Hayal edin, cebimizde evrenin tüm sırlarını açan bir anahtar var. Ve şimdi onu çıkarıyoruz. Karşımızda devasa bir kapı, kilitli. Ama anahtarı takıyoruz. Kapı yavaşça açılıyor. İçerisi parlak bir ışıkla dolu. Ortada jöle kıvamında titreşen tuhaf bir enerji bir anda bizi içine çekiyor. Girdap gibi dönüyoruz, dönüyoruz. Ve Merkür, kapımız bizi Merkür'e fırlattı. İndiğimizde çevrede gölge yok çünkü atmosfer yok. Ve sıcaklık fırın ayarında. Bir gün elli sekiz gün on altı saat sürüyor. Burada sabah işe giden akşam emekli olur. Canlılar burada yaşasaydı kesin yaz uykusuna yatan süper sabırlı bir tür olurdu. Güneş kremi değil, güneş zırhı lazım. Anahtar cebimizde, yeni kapı karşımızda. Açıyoruz, yeni bir ışık, yeni bir jöle, yine o çekici güç. Sürükleniyoruz ve Venüs. Atmosfer desen basınçlı tencere gibi. Yağmur, sülfürik asit. Ama asıl bomba, bir günü iki yüz kırk üç dünya günü. Yani burada çalar saat çalınca senin üzerinden birkaç mevsim geçmiş olabilir. Tersine dönüyor. Canlı olsaydı burada sabah kahvesini dünden demlemiş olurdu. Anahtar dönüyor. Kapı açılıyor. Yeni bir ışık, yeni bir çekim ve biz dünyaya, eve dönüyoruz. Dünya, evimiz. yirmi üç saat elli altı dakika. Ne eksik, ne fazla. Uyku düzeni var, tatil planı yapılabiliyor. Evrim dediğimiz şey zaten burada mükemmel işlemiş. Burayı anlatmamıza gerek yok, zaten buradayız. Ama merak etmeyin, tur devam ediyor. Yeni kapı, yeni geçiş. Bu sefer biraz daha kırmızı tonlar bizi sarıyor. Gözlerimizi açıyoruz ve Mars. Hoş geldiniz Mars'a. Bir gün yirmi dört saat otuz altı dakika. Yani dünyaya çok yakın. Ama hava soğuk ve toz fırtınalı. Burada canlı olsaydı kesin dağcı kıyafetleriyle doğan bir tür olurdu. Ve kim bilir belki orada yaşayanlar sabah jogging yerine kum sörfü yapıyordur. Anahtar artık hızlandı. Kapılar ardı ardına açılıyor. Ve şimdi gazlar arasında kayıyoruz. Jupiter. Üzerine basamazsın çünkü yüzeyi yok. Ama bir günü dokuz saat elli beş dakika. Yani daha gözünü açamadan akşam olmuş olabilir. Burada canlılar yaşasaydı belki gazdan oluşan uçuşan canlılar olurdu. Havada karada değil uzayda yaşarız derlerdi. Kapı. Aç, yine girdap, yine ışık. Bu sefer halkalar döne döne bizi çağırıyor. Satürn, Satürn. Uzayın model kızı. O halkalar filtre değil, gerçek. Bir günü on saat otuz üç dakika. Burada doğanlar hızlı yaşar, hızlı yorulur. Canlılar kesin müzikle hareket eden bir tür olurdu. Ritme göre yaşayan galaktik balerinler. Yeni kapı. Bu sefer yatay bir dönüş var. Gözümüz dönüyor, kelimenin tam anlamıyla. Uranüs.
Uranüs kendi yanına yatarak dönüyor. Gün on yedi saat on dört dakika. Gece mi, gündüz mü tam kestiremiyoruz. Canlılar burada olsaydı belki de omurgasız değil yan yatarak yürüyenler olurdu. Kapıyı bir daha açıyoruz. Bu sefer soğuk bir enerji, buz mavisi bir girdap. Neptün. Neptün'deyiz. Bir gün on altı saat ama olay o değil. Rüzgar var ama böyle değil. Saatte iki bin kilometre. Burada canlı olsa ya uçardı ya dönerek evrimleşirdi. Ben dönerken düşünüyorum diyenlerin gezegeni. Son bir kapı biraz küçük ama gizemli. Çeviriyoruz anahtarı ve Plüto. Cüce ama kalpten büyük. Bir günü altı gün altı saat, yani sabah kalktığında tekrar yatana kadar hafta geçmiş olur. Burada canlı olsaydı kesin meditasyon ustası olurdu. Zamanı hissetmezdi, zamanı unuturdu. Ve böylece uzayda kapı kapı gezdik, zamanın peşinden koştuk. Eğer bu ışıklı, jöleli, bol tempolu bilim kurgu turunu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı, yorumlara ben şu gezegende yaşardım yazmayı unutmayın. Bir sonraki Cizgomix ekranlarında görüşmek üzere. Evren büyük ama biz hep buradayız.